Firaz'ın Nursema'ya aşkını ilan etmesi üzerine çok öfkelenen Nursema, Firaz'dan mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışacaktır. Sevtap'ın kurtulması için ona böbreğini vermeyi teklif eden Nilay, sağlık sorunları nedeniyle istediği sonucu alamaz. Bu arada bir sokak köpeğine yardım etmesi devamında büyük olaylara neden olacaktır. Doğa dikkatli sayesinde Fatih'in peşine taktığı adamı fark eder ve Fatih'e küçük bir oyun oynar. Bebek konusunda ikilemde kalan Kıvılcım bir karar verip uygulayacağı esnada Ömer'in müdahalesine yine çıkmaza düşecektir. Yeni aldıkları otelin vale hizmeti konusunda başları ağrıyan Ünal ailesi bu konuyu çok önemsemezse de durum onların sandığından da vahim bir hal alacaktır.